Bilindiği üzere, hepinizin malumu olduğu üzere Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı ilk insan olarak yarattı. Estaizu billah, ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevcehâ ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâen vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. Bu ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri bu konuyu Nisa suresinin birinci ayeti olması gerek. Bu ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri bu konuyu açıkça beyan ediyor. Ya eyyühen nasu, ey insanlar, ittekû, siz korkun, rabbekum, Rabbinizden. Ya eyyühen nasu ittekû rabbekumullezî, öyle bir Rabbiniz ki o Rabbiniz, korkmanız gereken Rabbiniz öyle bir Rab'dir ki ya eyyühen nâsüttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisaen vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. Şimdi ey insanlar diyor burada Allahu Teala Hazretleri, ey Müslümanlar, ey müminler değil, ey insanlar, sizi yaratan Rabbinizden korkun. O Rabbiniz öyle bir Rab'dir ki sizi bir erkekten yaratmıştır. Min nefsin vahidetin, bir nefisten yaratmıştır. Ya eyyühen nâsüttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahide. Allahu Teala Hazretleri sizi bir nefisten yaratmıştır. Ve halaka minha zevceha, o bir nefisten de Allah zevcesini, eşini yaratmıştır. Ve besse minhuma ricalen kesiran. O bir nefisten ve bir nefisten zevcesini yarattı. O iki karı kocadan da ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisaen. Birçok erkekler ve kadınlar yeryüzüne, dünyaya yaydı buyuruyor. Şimdi bu ayeti kerime Allahu Teala Hazretlerinin yaratmış olduğu ilk insanın Adem Aleyhisselam olduğunu, Adem Aleyhisselam'ın zevcesinin de Adem Aleyhisselam'dan bir parçadan yaratıldığını ve Adem Aleyhisselam'la Havva validemizden de Allah'ın birçok erkekler ve kadınlar yaratıp yeryüzüne yaydığını sarih bir şekilde, açık, net bir şekilde anlıyoruz. Ve Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yaratırken Adem Aleyhisselam'la beraber bir peygamberlik nuru, bir nübüvvet nuru yarattı. Yaratmış olduğu bu nübüvvet nurunu Adem Aleyhisselam'dan itibaren kainata göndermiş olduğu yüz binlerce peygamberin her birerine o nübüvvet nurunu, nurunu sülp yoluyla, soy sop yoluyla, zürriyet, nesep yoluyla aktardı. Bu nesep, nesep yoluyla, zürriyet yoluyla nübüvvet nurunun taşınmasına vesile olan kişilerin bir kısmı bizzat kendileri de peygamber olarak bu nuru taşıdılar. Bir kısmı da kendileri peygamber olmadıkları halde sadece o nübüvvet nurunun taşıyıcıları oldular. Mesela Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından da peygamber olanlar vardı. Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından peygamber olanlar Adem Aleyhisselam'dan sülp yoluyla, nesep, zürriyet yoluyla almış oldukları nübüvvet nurunu kendinden sonrası için aktarıcı oldular ama peygamber olarak. Bazısı da kendisine peygamberlik verilmediği halde mesela Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip gibi, Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah gibi. Bunlar kendilerine peygamberlik verilmediği halde Adem Aleyhisselam'dan beri Allahu Teala Hazretlerinin yaratmış olduğu, var etmiş olduğu nübüvvet nurunun taşıyıcılığını yaptılar. Yani Adem Aleyhisselam'dan itibaren ta Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalib'e kadar Allah'ın yaratmış olduğu nübüvvet nuru bir şekilde soydan soya, nesilden nesile, sülpten sülbe, zürriyetten zürriyete, taşına taşına Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalib'e kadar geldi. Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip kendisine nesep yoluyla geçmiş olan nübüvvet nurunu kendinde bulunduruyordu. Ama kendisi bir peygamber olarak değil, kendinden oğlu Abdullah'a, ondan da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aktarılmak üzere bir emanet olarak o nübüvvet nurunu kendisi peygamber olmadığı halde kendinde bulunduruyordu. Nübüvvet nurunu nesep yoluyla kendisine alan kişide de kendisi peygamber olmasa dahi etrafında insanlar tarafından bir cazibe, bir sevgi, bir muhabbet oluşuyordu. Yani o nübüvvet nurunu emaneten de olsa kendisinde bulunduran, kendisine peygamberlik verilmediği halde nübüvvet nurunu kendinde bulunduran kişilerde bile Peygamber olmadıkları halde toplum nazarında bir kabul oluyordu. Toplum nazarında bir muhabbet, bir sevgi, bir bağlılık bulunuyordu. Bu nübüvvet nurunu emaneten de taşıyan kimselerde yaşamış oldukları toplumda, yaşamış oldukları kavimde önder olma, lider olma vasfı oluşuyordu. Onun için Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip de, Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah da Efendimiz Aleyhisselam'a geçecek olan Adem Aleyhisselam'dan beri gelen o nuru emaneten taşıyor olduklarından dolayı yaşadıkları kavmin içerisinde en önde gelenlerden, en çok sevilenlerden, kavimlerinin liderlerinden kişilerdi. Bu şekilde Resulullah Aleyhisselam'a emaneten verilmek üzere üzerinde taşınılan nurundan dolayı dediğimiz gibi Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah yaşamış olduğu toplumda son derece sevilen, sayılan, önder, lider konumda birisiydi. Dedesi Abdülmuttalip de keza o şekilde o nuru kendilerinde bulundurduklarından dolayı diğer insanlardan son derece bariz farklılıkları vardı. Bu şekilde olduğundan dolayı Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah ile o dönem Mekke-i Mükerreme'nin genç kızları, evlilik çağında olan kızları evlenmek için yarış halindeydiler. Çünkü Abdullah, Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah, diğer hiçbir insanda olmayan ayrıcalıklı bir hale, bir duruma, bir nura, bir güzelliğe sahipti. Hatta siyer kitaplarında şu şekilde geçer. Abdullah doğuncaya kadar, Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah doğuncaya kadar Abdülmuttalip'te son derece bariz bir şekilde, net bir şekilde bir nur görünürdü, bir nur zuhur ederdi. Ne zaman ki Abdullah dünyaya geldi, Abdülmuttalip'te insanların rahatlıkla görebildiği o nur söndü, o nur Abdullah'ta parladı derler. Yani Resulullah Aleyhisselam'ın dedesinde var olan o nur, Resulullah Aleyhisselam'ın dedesinden, Abdülmuttalip'ten Efendimiz Aleyhisselam'ın babası Abdullah'a geçince, Efendimizin dedesi Abdülmuttalip'te insanların rahatlıkla görebildiği o nur artık sönmüştü. Çünkü emaneti kendisinden Abdullah'a geçmişti. O nur artık Efendimiz Aleyhisselam'ın babası Abdullah'ın yüzünde, bedeninde, alnında parlıyordu.
Bundan dolayı da herkes Efendimiz Aleyhisselam'ın babası Abdullah ile evlenmek istiyordu. Mekkeli kadınlar, gençler, kızlar, evlilik çağında olanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babası Abdullah'la evlenmek istiyorlardı. Bütün kadınlar, kızlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah ile evlenmek isterlerken Resulullah Aleyhisselam'ın annesi Amine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah'la evlenmek nasip oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anne ve babası valideyni Abdullah ve Amine evlendiler. Abdullah'tan Resulullah Aleyhisselam'ın annesi Amine validemiz hamile kaldığı gece Amine validemiz kendisinden bir nurun çıktığını, ay gibi bir nurun kendisinden çıktığını ve o nurun bütün kainatı kapkaranlık, zifiri karanlık olan kainatın tamamını aydınlattığını gördü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi Amine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hamile kaldığı gece birçok kitaplarda geçen rivayet odur ki Resulullah aleyhisselam annesi Amine'nin rahmine Regaib gecesinde düşmüştür. Yani Resulullah aleyhisselam bin dört yüz doksan iki sene evvel bugün dünyaya teşrif buyurmuştur ya, annesinin rahmine düşmesi de birçok rivayete bakılırsa kuvvetle muhtemel görülen odur ki Regaib gecesinde Resulullah aleyhisselam annesinin rahmine düşmüştür. İşte o Regaib gecesinde Resulullah aleyhisselam anne rahmine düştüğü gecede annesi rüyasında kainatın kapkaranlık olduğunu, zifiri karanlık olduğunu, göz gözü görmediğini, kendisinden bir nurun, ay gibi, dolunay gibi bir nurun çıktığını ve kendinden çıkan o nurun bütün kainatı aydınlattığını görmüştür o gece. Ve uyandığında kendisinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hamile kaldığını fark etmiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın annesi Resulullah Aleyhisselam'a hamile kaldıktan çok kısa bir zaman sonra Resulullah Aleyhisselam'ın babası Abdullah genç yaşta vefat etmiştir. Adem Aleyhisselam'dan beri gelen Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'e, ondan da Efendimizin babası Abdullah'a geçmiş olan o nübüvvet nuru Abdullah'tan Resulullah Aleyhisselam'ın annesi Amine'nin rahmine düşünce o nur Artık Efendimiz Aleyhisselam'ın babası Abdullah o nübüvvet nurunu taşıma vazifesini yerine getirmiş oldu. Emaneti teslim etti. Adem Aleyhisselam'dan beri gelen o nübüvvet nurunu, kendinde bulunan nübüvvet nurunu farkında olmadan Amine'nin rahmine koydu. Efendimizin annesi Amine validemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hamile iken, çok iki üç aylık hamile iken babası Abdullah vefat etti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha annesinin karnında iken babadan yetim kaldı.